Hayır. Oo, içine ayı girdi. <laughs>
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni meydan okuma bölümündeyiz. Daha çok için aşağıdan önce beğenmeli, bir önceki bölümden gitmek için şuradaki bölüme basmayı unutmayın.
Evet.
Hazır mısın dinozor?
<laughs> Hazırım korkak tavuk, buradayım. Gel buraya.
Senin ağzına burnuna.
Gel buraya.
Beni bırak.
Gel buraya. Seni niye bırakayım?
Beni bırak.
Gel buraya. Isırırım ha vallahi <laughs> kafanı ısırırım.
Dinozor kafayı yedi.
Beni söylemedi burada. Bant cezalı bir oyun.
Yere bayıldım.
Bant cezalı bir oyun arkadaşlar.
Bant cezalı.
Evet.
3 tur kaybeden bant yapış. Bir saniye durur musun? Yanlış tuşlara basıyormuş.
Duramam. <laughs> Duramam şu an. Evet, gel buraya. Aa, hayır.
Kalk havaya. Tavuk dinozoru yiyor.
<laughs> Hayır.
Öp beni.
Isırırım vallahi, kolumu ısırdım.
Üstüne binerim yemin ediyorum.
<laughs> Aha tuttum.
Oha oha delirdi.
Tuttum. Vallahi tuttum, kafayı yedirttim. Gel buraya.
Ağzına yere yapıştırdı.
Aa vurdum mu? Oo.
Ayıptır, günahtır. Bahal ölüme vuruyor.
Gel buraya.
Uyan uyan.
<laughs> Hayır oğlum.
Ben manyağım, bizde yumruğa kafa atıyorlar.
Hayır. Hayır.
Bizde yumruğa kafa atıyorlar. Vallahi adamı yıkarız biz.
<laughs> Gel buraya. Aha tuttum. Tutamadım.
Neyi tutuyorsun sen?
Tuttum. Tuttum.
Yere atarım kendimi.
<laughs> Öldü ya.
Öyle. Yere atarım kendimi.
At at.
<laughs> Yerde gidiyor.
<laughs> Oğlum nasıl gidiyorsun öyle kendi kendine?
Kepçik kepçik kepçik.
Aha. Aha.
Allah kafamı tuttu.
Aa.
Gel gel gel, yeter artık.
Hayır.
Ringden düşe ölüyor bir de nedense.
Evet, ligden düşen <laughs> kafasını tut bakayım.
Kafama bir şey oldu. Kaldır beni. Bayıldım.
Kaldıramam. Aa kaldırdım. Tuttum. Tut.
Seni mahvederim adam.
Hayır. Hayır.
Seni mahvederim.
Beni bırak beni.
Götünden tuttum.
Hayır hayır.
Oo!
Hayır. <laughs> Osururum suratına.
Oo!
<laughs> Suratına osururum ben bunu.
Bırakacağım.
Bırak beni.
Hayır.
Hayır. Tut bunu, kaldır.
Geçer misin şuraya?
Ha. Oh be, çok korktum.
Smackdown! <laughs> Mysterio.
<laughs> Hey mister.
Bu yaka bu yaka.
Bir şey 619.
Allah'ım yarabbim. Yere attım. Ya ben yumruk atmak istiyorum. Vur ağzına.
Atamazsın.
Vur ağzına. Vur ağzına. Çıldırdı tavuk. Neyse yeter bu kadar. Hadi git.
Hayır hayır gitmeyeceğim. Hayır bırak beni. Bırak. Aha.
Ya ben niye sana yumruk atamıyorum?
Yetenek yok.
Ah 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 ah.
Kafamı ısırdı pislik. Elimi ısırıyor. Çekil git.
Beni itiyor burada ya.
<laughs> Bu arada.
Ah.
Ah!
Gidemedi. Gidemedi.
Tut şunu ya. Tut. Allah'ım hayır.
Hadi atacağım. Atacağım. Atacağım.
Hayır.
Allah aşkına uç.
<laughs> Hayır uçmayacağım.
Uç. Uç.
Uçmayacağım hayır.
<laughs> Ne tarafa çekiyor bak.
Kafanın etini yerim yemin ederim.
<laughs> Evet, durur musun?
<laughs> Hayır durmam. Tut şunu.
Bayıltıp da atacağım seni, dur.
Hayır bayıltamaz. Öyle bir imkan yok. Tut şunu. Tut. Aa, aa.
Ağzına burnunu kırarım.
O, o, o.
Kalk lan.
Hayır. Oo içine ayı girdi. <laughs>
<laughs> Ay tavuk. Kalk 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 kalk. Vallahi hala ilk tur bitirmedi. Uyan.
Vallahi bitiremez oğlum bu.
Uyan tavuk.
Uyan.
Atsana beni. <laughs> Sağ tıkla tutacaksın.
<laughs> Nasıl atacağım? Tutamıyor ki bu.
Hayır şaka yaptım.
Ha tuttum evet.
Ha uyandım.
<laughs> Atsana beni de.
Ağzına burnunu kırarım.
Hayır bantlayacaksın sen kendine.
Yumruk yumruk yumruk. Ben bir tavuğum.
Hayır.
Tavuk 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 tavuk.
<laughs> Oğlum sen tavuk dinozoru öldürmeye çalışıyor.
Ha öldürdüm.
Yürü git. Üstünde çok... Aa! Çükümden tuttu.
Oo çükünden tuttum.
<laughs> Çükümden tuttu. Bırak beni.
Git git.
Hayır.
Aa gidiyor. Aa gidiyor.
Hayır. Puh, ağzına tükürdüm.
Aa ben de bayıldım en son, şuna bak.
<laughs> O da gitti.
Dom aldım. <laughs> Yaptım öyle.
Şimdi nereye mi bantlıyorum?
Hayır şimdi 3 tur bitince bantlıyorsun, evet.
Öyle mi? Tamam. 3 tur bitince ben de hemen çüküme bantlama. Aa! Aa! Hayır! Ya ama bu hile yaptın.
Bu kadar hızlı.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Bu kadar hızlı.
Hileydi, ben bakmıyordum.
Gözler gözler bak.
Kabul etmiyorum.
Tavuğun gözlerine bak.
<laughs> Hayır. Hayır ya ama bu...
Tutunacaksın, tutunacaksın bantla. Sen istedin bant yemeyi.
Ama hile yaptın.
Ben bantlayacağım.
Nereye mi atlayacaksın? Ya oğlum ne yapıyorsun?
İki tur.
Saçım baş... <laughs> Oğlum saçlar başlar gitti, ne yapıyorsun?
Ha dur. Bir şey olmaz. Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
<laughs> Oğlum acayip gözüküyordu.
Öyle kal.
<laughs>
Hazır mısın tavuk?
Hazırım dinozor. Pardon, sen tavuk musun diyecek.
Ben dinozor. Allah düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Ayağım kaldı, ayağım kaldı. Sen kime atıyorsun?
Güle güle.
Benim çubuğun üstünde duruyorum.
O da güle güle.
Hayır düşmeyeceğim.
<laughs> Hayır düşeceksin.
Biz düşmüyoruz. Biz mermiye kafa atıyoruz.
Aa, ikimiz bir anda.
İkimiz de düşeriz. Sen gideceksin.
<laughs> Oğlum hayır, ben sıkışım.
Götümü bırak.
Sıkışım.
Aa salak.
<laughs> Salak mı?
<laughs> Ona dedim.
Ha, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Ne sen?
Ama sen çok hilekarsın.
Diyor bak.
<laughs> Hiç baksana. Hiç kendime bakmak istemiyorum. Bu videoyu izlemeyeceğim.
Dın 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 dın. Tavuk gücü.
O ya aa düş.
Sen hiç tutunmuyorsun bana.
Güle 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 güle.
Hayır, hayır ilk sen öleceksin.
Ay ikimiz aynı anda. <laughs> Oo.
Aaaa!
Aa.
İkimizden de can gitti.
Aynen. Çok güzel oldu. İkimiz de boku çıktı ikimizin de.
Aa senin bir canın kaldı. Şimdi seni bayıltacağım.
Hile yaparım ki.
Sokarım.
Nereye?
<laughs> Aa kendine kopya.
<laughs>
Bak bak elleri açtı.
Oğlum geçemiyoruz buradan. Selamun aleyküm kardeş.
Sarıldım sana.
Selamun aleyküm. Git buradan. Git buradan.
Allah kafanı tuttum. Beni atamazsın.
Git.
Hayır uyan uyan uyan.
<laughs> 1 1 1 1 1 1 1 1.
Uyansana gerizekalı öldü ya.
Küçüğüm. Nasıl küçüğüm? Enes Batur seni bantlarsam ne bantlayacağım biliyor musun? Hiç aklın hayalin.
İki tur iki tur.
Hayır.
Yumruk atarız biz.
Oğlum çükümü.
Biz bu biz ağzın bunu kırarız adamın.
<laughs> Bırak beni, bırak beni.
Bizi tavuk olduğumuza bakmayın.
Hayır, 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 hayır.
Görüşürüz Turgut.
Hayır, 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 hayır.
Görüşürüz Turgut.
Tut, tut, hayır, hayır.
Görüşürüz Turgut.
<laughs> Hangi, nereye tutunacağım söyle, hangi tuşla?
Sen tutunmuyorsun. Düşecekken tutunman lazım. Sağ tıkla tutunacaksın bir yerlere işte düşecekken.
Ha, o.
Shift'e basacaksın, ellerini kaldıracağım falan.
Hayır, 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 hayır.
Hayır ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Hayır.
<laughs> Salak. Gel buraya. <laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Tırpan mı bağlıyorsun?
Olmadı, dur, kabul etmiyor.
İki tur dedik. İki tur. İki tur.
<laughs> Tamam dur.
Yeter.
Şuradan keseyim.
Aa saçım makasla kes. Saçım acıyor.
<laughs>
Makasla kes. Tabi tabi. Bantı kaybetme, ucunu kaybetme.
Dur şunu.
Bantın ucu giderse kötü.
<laughs> Dur şuradan bir dakika şunu keseyim.
Oo ben çılgın bir çocuğum.
Gel buraya. Aa!
Aa!
<laughs> İkimizden de can gitti lan.
Bu nasıl oyun lan?
<laughs> Oğlum şu tipime bak, Allah'ım rezil olduk komple.
Tövbe tövbe. Oyun bitti.
Bitmedi, hayır.
Ben çalıştırıyorum bunu.
Ben düşeceğim aşağıya. Nasıl çalışıyor bu?
Tutuyorsun.
Yok tutunmuyor. Oğlum biz birbirimize dövüşmeliyiz, buna dövüşmeyeceğiz.
Çalış. Çalış. Aa, kendi kendine <laughs> aşağı düştü.
Aa! <laughs>
Oh, bu tuş kıpırdamıyor.
Oğlum sen tuşa tecavüz ediyorsun bildiğin ya.
Aa vurdum.
Hadi hadi çekil. Sen de aşağı atla, bir eşit olalım.
Hayır.
Vallahi gelmem.
Ben tuşu bozacağım.
Gel buraya gel hadi ya.
Bekle tuşu inceliyorum.
Ya tuşu bırak şimdi, yürü. Vallahi kafa atarım.
Allah aşkına.
Kafa atarım. Vallahi kafa atarım.
Gel.
Hey. Şş, Enes.
Burayı kıpırdatırsan bence düşebilirsin. Ama kıpırdamıyor. Amık şey.
Aa!
<laughs> Kendi yerine düşecek.
Oğlum öbür taraf boşmuş, ne bileyim ben.
Ben bu kadar hızlı bant yiyen bir insan görmedim.
Aa. <laughs> Oğlum ben böyle salak bir şey görmedim. Öbür taraf boşmuş ya. Yalnız Enes Batur.
Göremiyorum seni sıç.
<laughs> Saçlar başlar. Allah'ım rezil olduk YouTube alemine. Ya o kadar da atlama. Allah'ım saçım.
Tamam dur döndüreceğim, sen buradan keseceğim.
<laughs> Ya boğulacağım.
<laughs> Sakin ol.
<laughs> Oğlum boğulacağım lan.
Şatlamanı geçirdim ben.
<laughs> Oğlum öleceğim. Allah'ım. Gençler.
Hayır.
Güle güle. Ah!
Biz düşmeyiz kaptan. Biz düşmeyiz.
Güle güle. <laughs> Güle güle Enes.
Düştük. <laughs>
<laughs> Düştük.
Şöyle yapalım.
Aa, aa, aa. <laughs>
Kıpırdatma. Hayır.
Güle güle.
Ya ne oldu?
<laughs> Son salak.
Ama ayıp.
<laughs> Allah'ım ağzıma bant giriyor.
Arabalar ezdi beni.
Ağzıma bant giriyor, dur.
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim.
Geleceksin, mecbursun.
Bu yaka, bu yaka. 619.
Allah! İkimiz, aa sen düştün ilk.
Allah tutundum, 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 tutundum.
İlk sen düştün vallahi sen.
Ben tutundum. Ben oradayım.
Hayır hayır değilsin.
Ben oradayım.
Hayır değilsin.
<laughs> Ben ölmedim. Hadi Raki.
Salak. <laughs> Güle güle.
Ama abi böyle bir şey yok. Dövüşmeye <laughs> kaybediyor.
<laughs> Gel buraya.
Hayır, bıyıklarım gidecek. Bıyıklarım. Tamam bitti. Tamam kes. Öyle kesme, matla kes.
<laughs>
Tövbe tövbe. Hazır mısın Turgut? Ateşi hissetmeye taz mısın?
Hazırım Enes Batur. Ateşi hissedeceğim.
Ben hangisiyim ya?
Dur bu ne lan? Sen kırmızı. Şu an ateşe doğru gidensin.
Ben fesliyim. Ben fesliyim.
<laughs> Hayır oğlum ateşe doğru giden sensin.
Allah bir şey oluyor.
<laughs> Oğlum öleceksin lan sen.
Hayır ölmeyeceğim.
Öleceksin. <laughs> Yandın.
Tutundum. Kurtar beni Turgut.
<laughs> Kurtaramam, sen yan.
Kurtar beni.
Ölüme mahkumsun Enes Batur, güle güle.
Ayıp ama.
Ne ayıp oldu? Ayıbın yolu kayıp.
Biraz buraya gel.
<clears throat>
Hayır öyle değil.
Ayıbın yolu kayıp. Hadi gel. Öleceksin Enes Batur. Ne yapıyorsun, camları kırıyorsun?
Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkacağım.
Çıkarsın çıkarsın, gel buraya. Gel buraya.
Sen ne yapıyorsun kafamda cam mı kırıyorsun sen?
<laughs> Gel buraya.
İçeri gel, içeride dövüşeceğiz, gel gel.
Hayır içeride dövüşemeyiz. Gel buraya.
Kapıdan giremiyoruz.
Gel buraya.
Sen ağzını vurma. Kafamı bırak.
Gel buraya.
Kafamı bırak.
Gel buraya.
Hayır, hayır bırakmam.
Hayır hayır.
Bırakmam, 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 bırakmam.
<laughs> Güle güle. Güle güle. Güle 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 güle.
Bırakmam.
Hayır. <laughs> Güle güle Enes. Bırak elimi.
Çek kendini.
Hayır çekmem.
Vallahi bırakmam.
Vallahi bırakmam. Bırak sana ya, bırak şu elimi bırak. Ah!
Aha çıktım, çıktım.
Hayır hayır.
Aa, şimdi bittin lan sen.
Hayır bitmedim.
Ateşin ucundan çıktım ben.
<laughs> Hayır.
Ateşin ucundan çıktım ben.
Hayır.
<laughs> O ne güzel attım, yemin ediyorum geri dönüş gibi oldu, <laughs> geri dönüş.
<laughs>
Ben yukarı tırmanmaya çalışacağım, bir dakika dur.
Tırmanamaz.
Bir dakika, bir dakika deneyeyim, vurma dur.
Yakalayacağım, bana ne? İçine düşeceğim ateşin. Gözüm kendimi görmüyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu taraftarı tren geliyor.
<laughs>
Gel.
Bok tutarsın.
Tut. Tut.
Ağzına burnunu kırarım. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaçamazsın. Kaçamazsın Enes Batur, gel buraya.
Yakalayamazsın.
Yakalarım.
Tövbe tövbe, sapık gibi.
Çıkamıyorum. <laughs> Oğlum benimki çıkmıyor, kilolu ya.
Ha ha ha.
Ho.
Hu ha. Dev adam.
Bu yaka bu yaka.
Sana kafa atacağım. Hu ha.
Gel buraya. Gel buraya, yürü. Yürü.
Bırak beni çılgın Turgut. Bırak beni çılgın Turgut.
Yürü. Yürü. Hayır.
Seni ölünü döverim. Ölünü bile döverim.
<clears throat> Öyle değilim ki burada ben. Canlanacağım şimdi. Aa! Ya ne kadar terbiyesiz, ne kadar iğrenç, ne kadar bok bir.
Ölmedi. Smackdown!
<laughs>
<laughs>
Hayır. Hayır. Tutun, tutun, tutun.
Tutun da.
Hayır, hayır, hayır.
Tık. <laughs> Sağa tıklasın ya zıplamak.
Hayır. Sağa tıklıyorum zaten.
Shift'e basacaksın bir de.
O shift'e basacağımı söylesene o zaman.
<laughs> Var da güzelmiş.
<laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ben mağazaya gireceğim, bırak beni.
Gel lan buraya. O. Hayır.
Acı acı çek. Yalvar.
Hayır.
Yalvar.
Yalvarıyorum, atma beni. <laughs>
Üzgünüm. Aa tuttu. Kafamı yere vuruyor.
Ağzına sıçtım seni.
Ayıp.
Ağzına sıçtım seni Enes.
Sarılırım sana.
Hayır.
Sarıldım. Şu an sana sarıldım.
O özele gel. <laughs> Odaya gel Enes.
Aa bayıldı. Uyan.
Tut şunu. Tut şunu. Oo!
Oo kafama yumruk attı. Uyan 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 uyan.
Oo! Kalk kalk kalk.
Sen kime vurdun sanıyorsun?
Aa! Aa!
Hayır. <laughs> Delirdi.
<laughs> Saçın kafamda bunlar varken,
Çıldırdı, tamam. Bu bir oyun. Bu bir oyun.
böyle olmaz, çok normal. Gel buraya. Gel buraya.
Beni bırakır mısın?
Gel buraya. Aa! Hayır. Aa!
Bu kadar kolay olamazsın.
Salak, sen de -1 olacaksın şimdi. <laughs>
Hayır. Kutu çalacağım. Kutu alacağım. Bekle, kutu almak istiyorum.
Enes Batur.
Kutunu açacağım, bekle.
Hayır. Açamayacaksın hiçbir kutu.
Beyefendi.
Hayır, kutu açamaz.
Kutunuzu açacağım.
<laughs> Kutu açılımı yapsana. <laughs> Güle güle Enes.
Hayır, bizde ölmek yok.
<laughs>
Bizde ölmek... Aha bayıldı. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Güle güle.
Bizde ölmek yok.
Güle güle Enes Batur.
Ha kaçtım.
Kaçamazsın.
Oh, I like to move it, move it. You like to move it, move it. <laughs>
<laughs> Oğlum ben iki elim niye havada geziyor? Shift'e basıyormuş.
Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah. <laughs> Hayır.
Çılgın Turgut.
Hayır. Atamayacaksın beni. Hayır, atamayacaksın.
Fesli dövüşçüler.
<laughs> Dur. Uyan, uyan evlat. Evlat uyan evlat.
Üstüne vuruyorum.
<laughs> Uyan evlat, uyan evlat.
Bu nasıl bir kindir?
Hayır.
Acı çekti.
Hayır.
Yalvar. Yalvar.
Hayır, yalvarırım beni bırakma. Yalvarırım beni bırakma Enes Batur.
Üzgünüm, ellerim ağırlaşıyor.
Yalvarırım beni bırakma.
Ellerim ağırlaşıyor.
<laughs> Yalvarırım beni bırakma.
Bırakayım mı?
Bırakma, hayır.
Bırakayım mı?
Hayır.
Tek elle tutuyorum seni. Bırakayım mı?
Hayır. Bırakma Enes Batur.
Ağla. Ağla. <laughs> Tipe bak, tipe bak.
<laughs>
Çıksana hadi.
Çıkamıyorum ki. Tutundum.
Aa bayıldım.
Tutundum.
Beni bayılttın, yere düştü. <laughs> Kendi kendisine sonunu getiren bir insan.
<laughs> Artık bantlanacak bir yer kalmadı. Başka yerlerini bantlayabilirim.
Tüm bantları çektin. Sol gözünü kullanma.
Oğlum zaten. Aa, 10 defa bantladın, ne yapıyorsun ya?
Seni yaralı. Yapacak bir şey yok rakip.
Korsan Jack'e benzedi. <laughs> Gözü kapalı.
Dönönön. Tren zamanı bebeğim.
Enes Batur nasılsın canım?
Orada öl. Tren geçsin de üstünden.
Hayır, kurtulacağım.
<laughs>
Bizim Allah, tren geliyor.
Vallahi mı? Nereden hissettin?
Kaldır beni.
Aa! Aa!
Kaldır beni.
Hayır! Hayır!
Kaldır beni.
Hayır! Hayatın hatasını yaptım.
Bırak, çıkmamız lazım.
<laughs>
Çıkmamız lazım. Bırakır mısın?
Hayır, trene gideceksin.
Sen de gideceksin ben gidersen.
Trene gideceksin. Hayır olsun. <laughs> Hadi çık hadi evladım. He, seni Hayır.
Hadi birimiz çıksın en azından.
Hayır, çıkamayacaksın.
Tövbe tövbe. Allah geliyor.
Geliyor! <laughs>
Hadi. Bokumuz çıktı.
İlk önce kim öldü?
Nasıl tırmanacağız?
Oraya düştü mü? Tırmanışı yok.
Var.
<clears throat> 3-3 diyor lan.
Bir dakika bir dakika, tırmanmayı çözelim Allah aşkına.
Hayır hayır, tırmanmayı çözme. Gel buraya.
Bırakır mısın?
Gel buraya.
Duvara tutundum Allah aşkına, Spider-Man gibi hissediyorum.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana.
Spider-Man'im ben.
Yumurta çalmışsın bakkaldan.
<laughs> Ne yumurtası?
<clears throat> Çin yumurtası.
Tövbe tövbe, nasıl espriler bunlar?
Deve kuşu yumurtası. Bırak şunu.
Bırakmayacağım.
Gıdıklarım.
Bırakmayacağım.
Vallahi gıdık.
Gıdıklayacağım. Duvara çıkacağım ben.
Aa, gel buraya.
Tövbe tövbe. Hayır, tren atıyor beni.
<laughs> Güle güle.
Hayır oluyor. Asla kaybetmek yok.
Aa, güle güle. <laughs> Orada kal işte. <laughs>
Çıkacağım.
Ne çıkarsın? Ne çıkarsın çıkarsın, evet evlat.
Çıkacağım.
Orada çırpın.
Çok zor.
Bokunla öleceksin orada. <laughs> Bokun çıkacak birazdan. Allah'ım ya. Güle güle.
Allah!
<laughs>
Allah! <laughs> Tövbe tövbe. Senin kafanı yürüyen merdivene vuracağım, bekle sen.
Sen çok beklersin.
Neredesin?
Sen 3 milyar 750.
Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun?
O.
Sen kime vuruyorsun?
O.
Sen kime vuruyorsun?
Skip to me.
Sen kime vur?
A. A.
Bayılttım. Gel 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 gel, yürüyen merdivene atacağım seni.
Hayır. Hayır. Yürüyen merdivende bir şey olmuyor ki.
Yukarı çıkarıyoruz. Yukarı çıkıyoruz.
Tren geliyor. Aha tuttum.
Allah de bayılttı beni.
<laughs> Tut şunu.
Uyan! Uyan! Uyan!
Tut şunu. Aha.
Aha uyandım. Oha, içime şeytan girdi.
Al git. Aa, ben düştüm. Sen de düştün.
Kendi düştü.
<laughs> Bok.
Senin yaptığın ayıp ama.
<laughs> Ben çıkacağım oğlum.
Gel lan buraya.
Lan mı?
Gel lan.
Lan mı? Hangi tuşla tırmanıyor?
Bırakırsan çıkmak istiyorum.
Hayır, çıkamayacaksın. Ben bu tarafa gidiyorum, kendine iyi bak. Belki oyun buga girer.
Bir dakika.
Ben öbür taraftan çıkıyorum.
Öldü direkt.
<laughs> Ölmedim.
Direkt öldü, tren gel.
Ölmedim lan.
Öldün.
Ölmedim lan.
Öldün. İkiye düştün.
Ölmedim valla, sen ölüyorsun.
<laughs> Evet.
Ciddi misin? Allah belanı versin. En azından bir şansım vardı.
Oyun buga girmedi.
<laughs> En azından bir şansım vardı. Aa, aa.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Üst kata.
Gel buraya.
Görüşürüz.
Hayatın hatasını yap.
Görüşürüz.
Buraya gel.
Bu aşağı mı indiriyor?
Buraya gel dedim sana.
Beni rahat bırak.
Aha. Aha.
Beni rahat bırak dedim. Çılgın adam. Allah bayıldım.
Gitmedi. <laughs> Gel buraya.
Spider-Man'lik oynayacağım ben.
Gel buraya. Gel buraya dedim sana.
Spider-Man. Spider-Man öldü. Tövbe tövbe, aşağı atıp atıp duruyor ya.
Düştü mü? Aa.
Aa, düşmek yok bizde.
<laughs> Hayır.
Kafanı trene vuracağım senin, bekle.
Düşeceksin. Düşeceksin. Aa, ikimiz de bayıldı.
Bayıldı içinde.
<laughs> Düşeceksin. Hayatın hatasını yaptın, bana bulaştın.
Aa bayıldı.
Saçımı başımın haline bak. Allah'ım rezillik. Aa! Aa!
Tövbe tövbe.
<laughs> Hayır.
Trene kafanı vuracağım.
Aa salak.
Aa!
<laughs>
<laughs> Hiç olmamalı.
Yalnız benden can düşmedi.
Düştü. 1-1 oldu.
O zaman şimdi kim alıyorsa o bantlanacak, öyle mi?
Geber!
Sen öleceksin Enes Batur. Hatta bu tarafa atayım. Bu taraf daha kolay atılıyor ya.
Beni bırakacaksın.
Aa! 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 Çükümden tuttu. Bırak çükümü. Çükümü bırak. <laughs> Hayır, sen de düşeceksin benimle birlikte.
Elveda Turgut.
Aa! Aa!
Aa, kafasını ezdi.
<laughs>
Oo, acı çekerek öldü. Acı çekerek öldü. Banta. Hayır.
Allah saça bak. <laughs> Şu an kendime utanıyorum.
Bundan sonra son tur.
Allah'ım ya.
Korkma.
<laughs> Bu da amına korkma diyor ya. Yeter, 10 defa bantlama yeter.
Bir kere dur.
Hayır bitti, tamam, 2 defa bantladım.
Gelmedi ikincisi.
Nasıl gelmedi? Bırak Allah'ın saçıma başıma bak lan. Rezillik, yemin ederim tam bir rezillik.
Son haritaya hazır mısın? Aha. Ölümün kısa yolu. Dırırın dırırın dırırın.
Burnuma bant girdi.
Gitmek ister misin?
Hayır.
Gitmek ister misin?
Hayır. Hayır.
Birlikte gideceğiz.
<laughs> Sen tek başına.
Buraya gel.
<laughs>
Hayır! Yaptığın ayıp. Gel, gel. Ortada kapışalım, gel.
Gel tamam hadi.
Dırırın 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 dırırın. Allah kırılıyor burası.
Anası kırılıyor lan. Allah'ım düşüyoruz.
Seni burada öldüreceğim.
Düşüyoruz.
Burada öldüreceğim bu.
İkimiz aynı anda düştük.
Allah düşüyorum.
<laughs>
Aa! Niye düştük biz?
Bilmiyorum. İkimiz aynı anda düştük ya.
Niye 3-2 oldu? Ha, ilk ben öldüm değil mi?
Evet. Hayır ben bir yere sen atmıştım ya, o yüzden 3-2.
Ben atlamıştım.
<laughs>
Ama bizde kaybetmek yok. Ha.
Hayır. Aa, tuttum.
Aa, nasıl kaçtı? Ya buraya çılgın.
Hayatın hatasını yaptım.
Kepçük atlayışı.
Aa, güle güle.
Allah, kafam nereye sıkıştı?
<laughs> Allah.
Aa, sen de öldün.
Aa 1-3. Evet.
2 2 1.
2-1 pardon.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin Enes Batur.
Ölmeyeceğim.
Ölecek. Şu halime bak, Allah belanı vermesin. Ne hallere soktun beni la.
Neredeyim ben? Ha.
Uzas.
Gel buraya. Gel buraya çılgın. Yere kafa atarak gidiyorum.
Salak kendi kendine. Kendi kendine öldü. Git buradan.
Allah belan. Yapma, ne yaptın?
<laughs> Güle güle kaybetti. <laughs>
<laughs>
Geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun.
Yeter! Yeter!
<laughs>
Kafanı yapmayın. Kafanı yapacağım. Kafanı.
Hı? Kapanışı mı yapacaksın? Tamam hadi gel. <laughs> Dur ağzını kes. <laughs>
<laughs> Aa.
Enes Batur dilini keseceğim. <laughs>
<laughs> Ya bırak, yapma, istemiyorum.
Tamam hadi kapanışı yap.
Tuzlu tuzlu.
Tuzlu mu? Dur kesim şuradan.
Hayır hayır şey.
Şuradan keseceğim. Dilini kesme yanlışlıkla.
<laughs> Bana vicdan azabı çektirtme. He.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ağzımı açtık beyler, sorun yok.
Tamam. Oh.
Bant bitti ya.
<laughs> Dur çıkartacağım ben bunu.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. <laughs> Şuradaki videoma tıklayarak X4 videoma gidebilirsiniz. Buradaki videoya tıklayarak da Turgut Bey Tornado Minecraft modlarına gidebilirsiniz.
Tornado değil, muhteşem kasırga modu. Değişik bir kasırga modu bu. Onu da aşağıdan tıklayarak izleyebilirsiniz. Şuraya tıklayarak da bana abone olabilirsiniz.
Hayır, yerlerini karıştırıyorum. Buraya tıklayarak bana.
Ne? Buraya mı tıklayacak? Sana mı tıklayacaklar?
Evet, bana tıklayarak abone olabilir.
Ben tıklasam abone olur mu?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Aynı anda kafa atacağız. Gel.
Tamam. 3, 2, 1.
3, 2, Murat, seni hastaneye götüreceğim. Hastaneye gidiyoruz. Yaşıyorum. Yaşıyorum Kamil, beni hastaneye götür. Götürüyorum. Götürüyorum. Su en iyi çözümdür.
İçim yanar, içim kanar da.